Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı gelecek planı kapsamında yeni atamaları yapılan öğretmenler için okullarda eğitim vermeye başlamadan önce geliştirme kursu başlatıldı. Tuz Eğitim Bölümündeki etkinlikler salonunda düzenlenen kurs 10 gün sürecek. Kursa katılanlar öğretim yöntemleri, psikoloji ve öğretmenlik mesleği ve yönetimine yönelik yeterlilik konularında dersler aldı. Kursta ülkedeki eğitim durumunun iyileştirilmesine katkıda bulunacak şekilde öğretmenlerin yetkin olmalarını sağlayacak geniş ve çeşitli eğitim bilgisi sağlamayı amaçlanıyor.
TUS Eğitim Müdürlüğü'nde bir devre talak tedris yapıldı. Ve bu devreye yaklaşık 60 ila 70 öğretmen katıldı. Daha fazla var. Bunları vecbe vecbe edibler. Katılırlar bu devreye. Yeni öğretmenler için gelecek günler hatta ki bizim talebeleri öge alsınlar.
Katılımcılar eğitim ve öğretim yeteneklerini geliştiren kursu düzenleyen Tuz Eğitim Müdürlüğü'ne ve sorumlulara teşekkür etti.